Bak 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 Opo gelmiş. Gel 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 gel. Gel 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 Opom gelmiş.
Buradan sen götürdün bunları.
He? Cücükleri mi? Ha cücükler. Cücük.
İki, iki de iki tane.
He, iki tane. Bak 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 bak.
Sığlı varmış.
Aha cücük. Cücük.
Evde götürek mi?
Niye? Ne cücük?
Ah, çiçek.
Ha cücük.
Sen götürek. Bir.
Ha iki tane de burada bak cücük.
Sen götürek.
He? Her yeri batırmışlar gene. Ay ay ay.
Yemek.
Ha cücük bak bak.
İki tane.
Ha bak bak yuvaya girmiş. Saklanıyor. <laughs> Ha.
Bu işte mi?
Gel. Çık çık çık.
Telefonu sonra.
Çık çık.
İki tane varmış.
He, iki tane var.
Evet ya.
Ötü ötü. Hani. Ha bak. Aynı senin gibi ha bu. Aynı kırpık türü senin gibi, saçın gibi.
Anne. Ağzı kapanmış ya.
He, ağzı kapanmış.
İki de kapanmış.
He.
Aa, öteki de orada.
Ne bak? Öteki niye çıkmıyor? Çık oradan. Şerefsiz. Bak bak.
Hı.
Gelin. <laughs>
Aa, bu ne ya?
O dedi. Ne di? Ne yapıyor?
Bana girdi.
He. Ne yapıyor bu?
Oh.
Cik cik edi.
Cicik. Vallahi. Allah sana.
Ana ana ana.
Bir de mi? Sarı.
Bu hangi renk? Bu hangi renk?
Git.
Yemeği yoksa
Yemeği var ha, bak yemeği burada.
bir sürü alsın.
Hmm. Bunu eve götürek mi?
Heh, bu ikisi de gider.
Niye? Hepsini mi götürek?
Ama kalsın.
Hangisi kalsın?
Bu.
Bu kalsın, bunları mı götürek?
Heh.
Niye?
Onlar kokar mı?
Sen onlardan korkarsın. Ne oldu? Korktun?
Onları koy.
Bunu, bunu mu götürek?
Heh.
Al. Ha çıkarayım.
Hı. Hı, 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 hı. Sevmiyor. Gitsin.
Bir kaçı bak hele, tipe bak hele. Hele bak tipe. Tipe bak.
Git.
Ağzını kapatmış la bu.
Gitsin.
Aynı senin gibi ha, gözler de görünmüyor. <laughs>
Ona çıkarma. Seni.
Yeah. Hani öpücük at. Hani öpücük?
O, o kalsın.
Hani öpücük öpücük. Tamam bırak onu bırak. Hani öpücük? Kim bu? Bu kim? Bana bak bana.
Gitsin.
Aa böyle dön. Dön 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 dön. Heh, bana bak. Kim bu? Bu kim bu? Ne yap lan?
Gitsin.
Tamam gel ay yere in. Oy. Heh, bana bak. Bu ne yap lan?
O Naza.
Naza. Söyle.
Sen onu, onu götürdün.
Söyle. Ne bu?
Yasemin.
Senin adın Yasemin. Bu kim?
Abba.
Ne abla? İsmi ne?
Naza abla.
Ne abla?
Naza abla.
Naza abla. Hani öpücük at. Bay bay yap.
I love you. Ha? Naza abla. Seni seviyorum.
Öp.